200 bin yıl önce Pleistosen dönemi, yani yine buz devri. Merak etme, bu videodan sonra buz devri işine biraz ara vereceğiz. Kuzey Amerika'nın batısında bugünkü Kaliforniya, Arizona, Nevada taraflarındayız. Filmlerde ve dizilerde çokça karşılaştığımız şu arkadaş olarak annenin karnından çıkıyorsun. Belirtmekte fayda var, bu videoda yapılacak şakaları siyasete çekmeyiniz dostlar. Şimdi karıştırmayasın diye Latince konuşalım biraz. Bu Canis lupus, hepimizin bildiği gri kurt. Bunun özelliklerinden de bahsetmek lazım, nitekim harika bir hayvandır kendisi. Ama bu...
Bir başka videonun konusu. Eğer kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini
Sen ise gavurların deyimiyle direwolf olan Canis dirus, yani 12.000 yıl önce nesli tükenmiş korkunç, devasa, nefaset bir şey diyebileceğim ulu kurtsun. Tipsel açıdan ufak tefek farklılıklar hariç bildiğimiz kurtlardan pek bir farkın yok. Boy, renk, coğrafya, çene kuvveti vesaire gibi farklar var. Her neyse, artık doğdun. Daha doğrusu doğdunuz. Sen ve kardeşin. Şu an kör, sağır ve dilsizsiniz. Annenizin diliyle temizlenip süt için daha kıyak bir yer bulma kavgasından başka pek bir şey yapmıyorsunuz. Sürünü tanı. Bu anan, bu da baban. Sürünün alfa çiftleri. Karar merci tayfa. Baban dominant alfa erkek. Grubu korumak, av işini organize etmek ve kimsenin haddini aşmadığından emin olmak gibi gibi görevleri var. Annen de dominant alfa dişi. Yavruları eğitmek gibi işler yapıyor. Ve o da en az baban kadar otorite sahibi diyebilirim. Bunlar yetişkin, ne idüğü belirsiz iki soytarı. Karar merciği değiller ama sürüdeler. Yardım ediyorlar. Annen ve baban ne derse onu yapıyorlar. Ayrıca alfa bireyler yemeğini yiyip de karnını doyurana kadar onlar bir lokma yemek yiyemiyorlar. Niye böyle bir şeyi kabul ediyorlar diye soracak olursan, bu coğrafyada yalnız kurt olarak takılmaktan iyidir. Ya öyle ya böyle. Yani yemek mevzusu şöyle işliyor. Yemek yakalanır, anan baban karnını doyurur, diğer yetişkinler karnını doyurur, siz de kalanla yetinirsiniz. Allah'tan gül gibi anne sütü var. Bu arada annen olmasa bayağı sıkıntılı bir dünyaya geleceksin. Bebelik sürecinde üşümeyesin diye annen seni sık sık yalar, sütüyle besler ve hatta diğer sürü üyelerine yuva yakınlarında takılıp öteki yırtıcılardan ve cartcurtlardan koruma sağlamasını emreder. Aradan 2 ay geçiyor ve artık gözün açılıyor. Yavaştan katı gıdalar yemeye başlıyorsun. Kardeşinle oyun niyetine boğmacasına güreşler patlatıp av işleri için antrenman yapıyorsun. Böylelikle bir 4 ay daha geçiyor ve artık yavaştan büyümeye başladığını hissediyorsun. Sürüdeki hiyerarşik yapıları ve disiplini kavramaya başlıyorsun. Derken annen de zaten bu öğretileri vereceği bir eğitimi başlatıyor. Hayatta kalma, kemikleri kıracak kadar güçlü olan çeneni nasıl kullanacağın, saldırma zamanı, pusu kurma, kaçan avı sürüyle kıstırma gibi av teknikleri ve stratejileri, bölge ve koku kontrolü, sürü içerisinde kim karar verir, kim önde yürür, kim önce yer gibi hiyerarşik yapıların öğretisi. Ki bu durum neredeyse askeri diyebileceğimiz kadar disipline edilmiş bir mevzu. Sürü içerisindeki kanunlara uymayanlar ikinci bir uyarı olmaksızın dışlanırlar. Açık ve net. Alacağın müfredat bu şekilde. Dersine çalışsan iyi edersin. Eğitimlerle, ekipçe avlanmalarla ve büyümekle geçip giden 2 yılın ardından artık sürüde sırıtmamaya başlıyorsun. Yeterince büyüdün ve epey efektif bir birey olmaya başladın.
Günlerden bir gün sen yine sürüyle beraber av peşindeyken ufak bir bizon ekibine denk geliyorsunuz. Sürü büyük bizonlara yönelirken sen yavruların üstüne koşmaya başlayınca ve içlerinden birini kıskıvrak yakalayınca onu ailene götürmeye başlıyorsun. Tam geri dönüp bu yemeği sürüyle paylaşmaya çalışacakken bir anda kopan bir tipi yüzünden sürüyü gözden kaybediyorsun. Artık bu vahşi topraklarda tek başınasın. Hayatında ilk kez yalnız kaldın. Şimdiye kadar av desen sürüyle avlanılırdı. Oyun desen sürüyle oynanırdı. Gezmek desen yine sürüyle gezerdin. Ama şimdi tek başınasın ve artık hilal taktiği yapayım da kocaman lezzetli bizonlara tek atayım yapamıyorsun. Dolayısıyla sen de tek tabancayken daha rahat avlayabildiklerine yöneliyorsun. Önceleri menün Amerikan bizonları, yabani atlar, Kuzey Amerika ceylanları, dev tembel hayvanlar, yavru mamutlar gibi gibi kocaman ve doyurucu otçullarken artık kutup tavşanları, büyük fareler, kuşlar, kertenkeleler gibi gibi soytarılarla yetiniyorsun. Yalnız kurt olmak zor. Günler av arayışlarıyla ve hayatta kalma mücadeleleriyle geçip gidiyor. Artık 3 yaşına geliyorsun. 3. yaş günü ulu kurtlarda prime döneminin habercisidir. Kuzey Amerika'da yeni sürüler edinip gemileri karadan yürüterek İstanbul'u fethetmeden önce videonun sonunda çıkacak hayvanlardan birini yorumlarda belirterek sıradaki videonun konusunu belirleyebilirsin. Şimdi gel sana prime dönemi özelliklerinden biraz bahsedeyim. Günümüz gri kurtlarıyla karşılaştırarak gideceğiz. Vücut uzunluğun 1,5 metre. Kuyruğu işin içine katarsak 1,80. Gri kurtlarda bu uzunluk 1,20 civarıdır mesela. Senin ağırlığın 90 iken gri kurtlar 40-50 kilo arası oluyor. Yani daha kaslı bir yapı, daha kuvvetli bir vücut söz konusu. Ama çeviklik desen günümüz kurtları daha iyi. Tabii aradaki en büyük fark hedeflenen avlar dolayısıyla çene kuvveti. Senin çene kuvvetin tam 6500 Newtonken günümüz kurtlarında bu yalnızca 2500 Newton kadar. Yani sen mamut yerken adam geyik yediği için bunlar normal. Özellikler bu kadardı. Şimdi gel hikayemize geri dönelim. Arayıştasın. Neyin arayışı bilmem ama sürü yok, bölge yok, cart yok, curt yok, öyle geziniyorsun. Günlerden bir gün gözüne kestirdiğin bir mamut yavrusunu sabırla takip ediyorsun. Yavru mamut anlık bir dalgınlıkla annesinin peşinden ayrılıyor ve yalnız kalıyor. Sen de fırsat bu fırsat diyerek bu mamutu kovalamaya başlıyorsun. Mamut hortumuyla trompet sesi çıkarıp da 4,5 metrelik devasa otçulları başına toplamadan hemen önce bu mamutu enseliyorsun ve ailesi fark etmeden oradan hızlıca tüyüp ilerideki bir ağacın altına yatırıyorsun. Günlerdir avlayabildiğin dişinin kabuğunu doldurabilecek tek şey bu olduğu için bu durumu hiç riske atmaman lazım zaten. Derken duyduğun bir takım uluma sesleriyle irkiliyorsun. Sesin geldiği tarafa döndüğünde onları görüyorsun. Bir ulu kurt sürüsü sana doğru geliyor ve yemeğe hazırlandığın mamut yavrusunu kendilerine ait olduğunu iddia ediyorlar. Ama günlerdir süren bu açlığın üzerine can havliyle kovalayıp da el emeğiyle avladığın bu mamutu en azından bedavaya vermeyeceğine hemfikiriz. Adamlar sürü de olsa kurtlar da bu tip işler alfalarla çözülür. Grubun alfası seni teke teke davet ediyor. Etrafını sarıyorlar. Yani kaçacak hiçbir yer yok. Kaçmayı düşünen de yok zaten.
Ve saatlerce sürecek olan bir kavga başlıyor. Tekmeler, tokatlar, ısırmalar, güreşmeler havada uçuşuyor. Ve sonunda bu lavuğu devirmeyi başarıyorsun. Devirmeyi başarınca sürünün öteki üyeleri saygıyla eğiliyor. Fakat içlerinden biri bunu yediremiyor ve hali hazırda yorgun ve yaralı olan senin üzerine atlayıveriyor. Sinirleniyorsun ve onu da aynı lideri ettiğin gibi alaşağı ediyorsun. Artık bitti. Bu sürünün yeni alfası sensin. Ve alfa olduğun için de bu Kuzey Amerika Dilberi sana düşmüş durumda. Artık yeniden bir aile saadetine sahipsin. Türün devamlılığı için gereken işlemler uygulanıyor ve şimdi bebek yolda. 2 ay sonra da o geliyor. Alpaslan. Alparslan'ı büyütme işleri başlıyor. Aşırı korumacı, aşırı güven veren, sürüsüne sadık bir alfa kurt oluyorsun. Önüne gelen düşman sürüleri senin heybetin ve delikanlılığın karşısında suspus olup kıyıya çekiliyorlar. Zaman geçip gidiyor ve Alparslan eğitim zamanlarına başlıyor. Zamanında annenden aldığın eğitimleri şimdi oğlun hanımından almaya başlıyor. Ve öylece yaşayıp gidiyorsunuz. Zaman geçiyor ve artık 7 yaşına geliyorsun. Yaşlanmışsın. Alparslan büyümüş. Sürü ne badireler atlatmış. Her sabah işaretlediğiniz bölge kocaman olmuş. Yani sen ve sürün için hayat şu an epey konforlu ve rahat. Bu konforun içinde yaşayıp giderken günlerden bir gün ilmek ilmek inşa ettiğiniz, ne pahasına olursa olsun koruduğunuz bölgenize gözünü dikmiş, sizden daha genç ve daha kalabalık bir ulukurt sürüsü gelip sizden bu bölgeyi terk etmenizi istiyor. Hırlamalar yükseliyor, ulumalar birbirine karışıyor. Ama tabii ki savaşmadan vermeyeceksiniz.